En çok seni koruyanlardan biriydim ben. Her eleştiride, her hatanda o bizim Kerem'imiz toparlar dedim. Seni Kerem yapan Galatasaray'dı. O formayla yıldız oldun, o taraftarla büyüdün. Her golde, her asiste, her zaferde armanda o aslan vardı. Şimdi ne değişti be Kerem? Profesyonellik mi diyorsun? Ama bu başka, bu bambaşka. Sana en çok inananlar şimdi en çok kırılanlar oldu. Hani bazı yollar geri dönülmez olur ya. Bu da böyle işte. Sadece kırgın değiliz, çok üzgünüz. Çünkü biz seni sadece bir futbolcu gibi değil, evimizin çocuğu gibi gördük. Bu bir sitem Kerem. Ne nefret, ne öfke, sadece içimize oturan koca bir hayal kırıklığı. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. İmzayı attığın gün belki bir kez daha konuşuruz ama o gün kalbimizde başka bir sayfa açılır, emin ol. Bizi takip etmeyen arkadaşlar varsa takip ederse seviniriz. Hoşça kalın.